Anayasa Mahkemesi de iptal etmiş. Yine 560 milyonu geri alacaklarmış. Ben bu memlekette bir şey anlamadım. Bazı arkadaşlar diyorlar burada yaşanmayacak hale geldi, çıkalım gidelim. Ya bura vatanımız, nereye çıkalım gidelim dedim ya. Ya inşallah aklı selim galip gelir. 7 oya 8 oyla paralarını geri veriyorlar. Ya bu para askere polise kurşun olarak dönüyor. Bu para milletin kızı, namusu, ırzını daha çıkarıyor bu para ya. Ya bu kadar haber ver Süleyman Soylu. Allah selamet versin, muvaffak etsin ya. Adamın canı çıktı ya. Kimse çıt çıkartmıyor. Bir bu adam konuşuyor ya. Nasıl bir iştir ya? Bu kadar bakan milletvekili var. Herkes konuşsun. Bu nasıl bu parayı veriyorsun ya? Geri. La havle ve la kuvvete illa billah. Biz de dedik hadi partiyi kapatmadılarsa da bari milletin, benim param ya, vergiler geliyor ya. Bunlara giden para haram olsun. Zehir zekkum olsun. Çoluk çocuklarından belayla çıksın. Biz bir Müslüman olarak helal etmiyoruz. Askere, polise, kurşun sıkanlara bu paralar, vergiler veriyoruz hepimiz. Haram ediyoruz. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir devlet olur mu ya? Askerine, polisine, kurşun sıkana para verir mi ya? Ve bana mı kaldı bu işler ya? Kimse kalmadı mı ya dünyada be? Yazıklar olsun be! Bu kadar parti var, bu kadar lider var, bu kadar bilmem ne var. Hepsi efendim çıkıyorlar, boy gösteriyorlar açık oturumlarda ya. Şimdi bu gece şimdi yıkılması lazımdı. Vatanını milletini seven Müslüman, bütün parti ve liderlerinin. Nedir bu ya? Tayyip Bey o zaman söylüyordu. Anayasa Mahkemesi bir karar veriyordu. Ben bu karara saygı duymuyorum diyordu. Saygı duymuyorum ya. Onun için yani bir kaşınıyor yani, belamızı arıyoruz ya. Katiline aşık bir millet miyiz, devlet miyiz, hükümet miyiz ben anlamadım. Lütfen ya, yapmayalım bunu ya. Vatanımızı işgal ettirecekler ya. Tabi tehlike büyük.